Geldi zaman yine geldik işte, fark sayısız çeşit ile işte MediaMarkt. Teknoloji konu ve uzmanlık da şart. MediaMarkt'la tam zamanı. Ürünün yoksa da halleder uzman. Çek hadi güzelce tarzını yansıt. Atla zıpla koş nabzını yükselt. MediaMarkt'la tam zamanı.
Nerede, nasıl ve ne zaman istersen binlerce teknolojiyi geniş ödeme seçenekleriyle keşfetmenin MediaMarkt'la tam zamanı.
Migros Yemek'in sunduğu Fenerbahçe maç önü programından herkese merhaba. Sivasspor Kadıköy deplasmanına geliyor. Biz de bu maçı konuşmak üzere taktik tahtasının başındayız. Hemen hatırlatmamızı yapalım, ardından maç notlarımıza geçelim. Sizlere daha önce Migros Yemek'ten bahsetmiştik. Artık duymayan kalmamıştır diye düşünüyoruz. 81 ilde nerede olursanız olun artık Migros Yemek'ten siz de siparişinizi verebilirsiniz. Üstelik ilk siparişinizde 60 lira indirimde direkt olarak hesabınızda. Uygulamada birçok sürpriz kampanyalar ve avantajlı menüler de var. Migros Yemek, Migros uygulamasında diyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Artık Fenerbahçe Sivasspor notlarına da geçiyoruz. Fenerbahçe son yıllardaki muhtemelen en facia skor ve kötü oyunlardan birinden sonra ligde Sivasspor mücadelesine çıkacak. Sivasspor ligde Fenerbahçe'ye karşı muhtemelen en çok kapanacak olan ekip. Bunda Fenerbahçe'nin açması üzerinden teknik taktik detayları konuşacağız. Sivasspor'un da artılarını söyleyeceğiz. Muhtemel 11'lerle başlayalım. Kalede Livakovic, savunmanın sağında Bright Osayi Samuel, sağda Samet Akaydın, solda Jayden Oosterwolde ve sol bekte de Ferdi Kadıoğlu. Burada hemen bir parantez açayım. Ferdi Kadıoğlu, biz bu programı cumartesi sabahı çekiyoruz. Dünkü idman fotoğraflarında hala düz koşu yapıyordu. Oynamama ihtimaline karşı ben burada Jayden Oosterwolde'yi sol bek, Samet Akaydın, Mert Müldür stoper hattı olabilir diye düşünüyorum. Bunu da eklemiş olalım. Savunma önünde İsmail Yüksek, sağ iç biraz 8-10 karışım her zaman olduğu gibi Szymański. Sol merkezde Fred olabilir. Hatta bu maçın bence zor tercihi Fred'i oynatmak mı oynatmamak mı üzerine. Çünkü birkaç gündür takımla beraber çalışmalara katılıyor ama önümüzdeki hafta bir Beşiktaş maçı söz konusu. Riske edilir mi? Buraya da bir soru işareti bırakalım. Olmadığı senaryoda da merkezde kim tercih edilir? Genelde İrfan Can Kahveci'yi yazıyorsunuz. Doğru. Ben de İrfan Can'ın üçlü merkezde oynayabileceğini düşünüyorum 8 numara olarak ama İsmail Hoca tercih etmiyor. Sağ kenarda İrfan Can Kahveci, solda Dušan Tadić ve ileride tabii ki Edin Dzeko. Sivasspor'da genelde ilk 11 istikrarını koruyan bir ekip. Ali Şaşal Vural kalede başlayacak. Savunmanın sağında Alaaddin, merkez ikilisi Caner Osman Paşa, Kamara, sol bekte Uğur Çiftçi. Merkez ikilisi Haris Yunus Emre, önlerinde Samu Saiz, sağ tarafta Emrah Başsan, önde Manay ve sol tarafta formaya 3 aday var. Burak Kapacak, Clinton Ng ve Gerson, üçünden biri olabilir ama onun dışında bir sürpriz beklemediğimizi söyleyebiliriz. Şimdi saha içi detaylar. Sivasspor ligde gerçekten topu ayağında tutmayı en fazla düşünmeyen ekiplerden biri olabilir. Ortalamaları da yanlış hatırlamıyorsam 45.8'di topa sahip olma yüzdeleri. Yani kendi standartlarında bir Anadolu takımıyla da oynasalar, bir büyük takımla da karşılaşsalar oyun mentaliteleri çok net. Tüm hatlarıyla beraber geride rakip hücumu karşılayıp Samu Saiz önderliğinde ve klasik bir Anadolu takımı gibi hızlı kanatlarıyla beraber hücuma en kısa zamanda gitmek. Fakat Sivasspor'da şöyle bir şey var. Hücuma çıktığı zaman bile, yani sete oturmaya çalıştığı anlarda bile rakip ceza sahasında maksimum, rakip yarı sahada hatta maksimum 3-4 oyuncuyla olduğunu görüyoruz. Hatta şey benim biraz komiğime gitti. Trabzonspor mücadelesinde Manay'ın attığı ikinci golde Uğur Çiftçi topu sol kenarda alıyor. Bir süre topu ayağında tutup bekliyor ama 3 tane Trabzonspor'un arasında sadece Manay varken ortayı açıyor ve Manay oradan golü çıkarıyor. Hani biraz şanslı, biraz Manay'ın iyi pozisyon almasıyla beraber. Yani gerçekten kalabalık hücum etmeyi ve set hücumunu hiç düşünmeyen bir ekip. Bu bize neyi gösteriyor? Fenerbahçe'nin yine ve yine rakip ceza sahasında ve çevresinde çok fazla kalabalık olup golü arayacağı bir müsabaka anlamına geliyor bu. Yalnız son dönemde Fenerbahçe ilk maçlarına göre doğal olarak Djiku ve Fred'in yokluğunda rakip savunmaları açmakta, o alıştığımız ilk 15 dakikadaki ablukayı çok fazla gösterememeye başladı. Ama bu maçta artık göstermesi gerekiyor ve bunun önderi bana kalırsa formda olduğu, oyun içerisinde olduğu her dönemde Edin Dzeko. Bu maçın da X faktörü olarak ben Edin Dzeko'yu görüyorum. Yaratıcılığı merkezden ve kenarlardan almak zorunda Fenerbahçe. Evet doğru ama Edin Dzeko da böyle kapanan bir savunmaya karşı, özellikle Caner Osman Paşa gibi savunma anlamında yerleşim problemleri yaşayan bir oyuncuya karşı ne kadar hareketli ve alıştığımız Dzeko görüntüsünde olursa, yani rakip stoperleri üzerine çektiği ne kadar an olursa, hatta stoperler üzerine çekmek dışında genelde Dzeko kanatları açılıp burada merkezin ve bekin adam paylaşımına da Tadic ve Ferdi gibi örneğin oyuncularla eşleşmede üçüncü bir opsiyon olarak geldiğinde burada bile stoper dışında bir eşleşme problemi yaratabiliyor. Edin Dzeko ne kadar gezgin olur ve rakip savunma dengesini ne kadar bozabilirse Fenerbahçe'nin kapalı Sivas savunmasına karşı da o kadar iyi hücum edebileceğini düşünüyorum ben. Sivas çok kapanan bir takım olabilir kağıt üstünde ve Kadıköy'e gelen herhangi bir Anadolu takımının direnç seviyesi bence normal bir maça göre daha fazla oluyor. Normal kendisini, yani bu Galatasaray maçlarında da Beşiktaş maçlarında da böyle büyük takımlara gidilen deplasmanlarda rakip oyuncuların mentaliteleri biraz daha güçlü olabiliyor. O yüzden daha sıkı duran bir Sivas olabilir. Fakat yine de bu kadar kapanmaya karşı ligin en çok gol yiyen ekiplerinden bir tanesi ve bu da tamamen bence iki merkez oyuncusunun çok fazla toplara atak yapması. Özellikle Harisis çok sert, her daim faul potansiyeli, kart potansiyeli olan bir oyuncu. Onların yerini kaybetmesi, Caner Osman Paşa Kamara'nın yerini kaybedebilmesi, Uğur Çiftçi Alaaddin gibi beklerin biraz eşleşme için ileri çıktığında arkadaki alanı kontrol eden stoperlerin olmaması Sivasspor savunmasının zafiyetleri. Ali Şaşal Vural da iyi bir sezon geçirmiyor. Ve bu sebeple Fenerbahçe'nin rakibi erken açabildiği andan itibaren skora rahat girebileceği bir mücadele olabilir ama erken skor gelmezse eğer Fenerbahçe'nin Nordsjælland mücadelesinden sonra şu an taraftarın biraz mental olarak sıkıntılı olduğu bir dönemde maçın ilerleyen dakikaları tribünle beraber Fenerbahçe için biraz daha zor geçebilir. Bu sebeple Fenerbahçe bence bu maçta ilk 20 dakikada özellikle skoru bulması gerekiyor, maçın daha fazla sıkıntıya girmemesi için. Harisis ve Yunus Emre'den bahsettik. Bu arada bu maçta şöyle bir detay var. Ligin en çok top kapan 3 oyuncusu bu maçta sahada olacak. Yunus Emre, Szymański, İsmail aynı anda sahada. Ya bu maç gerçekten bir orta saha savaşı. Samu Saiz Sivasspor hücumlarının bir numaralı etkeni. İsmail'le eşleşmesi burada bize farklı şeyleri barındırıyor. Harisis Yunus Emre'ye karşı Szymański gibi tempolu bir oyuncu. Belki oynarsa Fred yine o orta saha savaşının bir diğer üyesi. Yani baktığımızda merkeze alan takımın maçı da çok rahat bir şekilde götürebileceği anlamına geliyor bence bu. Yine şuna her maçta dikkat etmemiz gerekiyor. İsmail Yüksek arka tarafta genelde tek kaldığında çok öne doğru baskıya meyilli bir oyuncu olduğundan dolayı ki Nordsjælland maçında stoper oynamasının burada bir dezavantajı yaşandı. Hep önde yakalandı. Samu Saiz eğer İsmail önde yakalar ve topu rahat alabilirse Sivasspor'un geçiş hücumlarının Fenerbahçe için tehlike yaratacağı da bir gerçek. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Ve bu maçın da kritik eşleşmesini sadece bir oyuncu özelinde değil, genel orta sahalar özelinde söylememiz gerekiyor. Ve merkez oyuncularından bahsederken bir not da burada iletmek gerekiyor. Fred'in oynamadığı takdirde Miguel Crespo muhtemelen oynayacaktır. Zayt ve Mert Hakan uzun bir süredir olmadığından dolayı. Ve İrfan Can'ın da merkeze düşürmediği senaryoda Crespo kart sınırında ve neredeyse oynadığı her maçta kart görme potansiyeli yüksek olan bir oyuncu. Kart gördüğü takdirde Beşiktaş mücadelesinde de oynamayacak. Crespo oyunda sarı kart görürse bunu da eklemek lazım. Son notumuza geçmeden hemen bir hatırlatmamız daha var. Onu da yapalım. Sponsorumuz Hummel'a teşekkür ederim. Hummel'ın B Club adında içinde farklı ayrıcalıkların olduğu bir sadakat programı var. B Club üyeleri ilk siparişlerinde %15 indirim kazanırken sonra yaptıkları bütün siparişlerde %5 Hani para puan kazanıyor. Bu Hani puanların her biri 1 lira değerinde, yani alışveriş yaptıkça kazanıyorsunuz ve fırsatlardan da faydalanmış oluyorsunuz. Hummel'ın web sitesine girerek B Club sekmesine tıklayıp üye olabilir ya da mağazaya giderek kasalardaki kare kodu kolayca okutabilirsiniz. Hummel'a tekrardan teşekkür ediyoruz ve artık maçın son notuna geçiyoruz.
Bu maç sıkışırsa eğer artık İsmail Hoca'nın burada değişiklikleriyle beraber devreye girmesi gereken bir mücadele. Fenerbahçe'nin yaratıcı oyuncularına kesinlikle mercek tutmamız gerekiyor. Dušan Tadić bu maçta sırtı dönük oyununda merkeze yaklaştığı her anda kilit paslarıyla etkili olabilecek bir oyuncu. İrfan Can keza öyle. Szymański kilit açıcı, Dzeko kilit açıcı. Fakat olabilir ki oyuncular bazen günlerinde olmayabilir. Ne yaparsanız yapın rakibi açamayabilirsiniz ama orada artık teknik direktör becerisi, teknik direktör hamlesi devreye giriyor. Bu sezon Fenerbahçe'nin en büyük dezavantajlarından bir tanesi değişiklikleri tahmin edebilmesi ve giren çıkan oyuncuların aynı rolle, aynı şekilde aynı şeyleri yapmaya çalışması. Yani şöyle bir örnek vereyim. İrfan Can Kahveci çıkıp Ryan Kent girdiğinde iki farklı profil oyuncudan aynı görevi beklemeniz hücumlarınızı hiçbir ileri noktaya götürmüyor ve aslında değişiklik oyuna bir taze kan sokmak, oyunu değiştirmek anlamına gelirken Fenerbahçe'de bir ileri gidiş son dönemde olmuyor. Çünkü İsmail Kartal ligde son 3 maçtır 74 dakikadan önce oyuncu değişikliği yapmıyor ve yapılan hamlelerde Fenerbahçe'nin oyununa ne kadar katkı sağlıyor bilinmez. Bu maç artık bence İsmail Hoca'nın da hamle anlamında bir şeyler göstermesi gereken bir mücadele. Fred oynamadı diyelim. Crespo, İsmail merkezde başladı. Oyun kurulumunda ciddi sıkıntı var. Yani artık o İrfan'ı merkeze çekip sağ kenara daha farklı bir profil koymak, Cengiz'i koymak, Kent'i koymak bunlar olabilir. Dušan Tadić solda genelde çok fazla ikili sıkıştırma yiyor. Onu daha özgür bırakarak merkeze kayması yine bir özgürlüktür. Kimi zaman İsmail Hoca sezon başındaki ilk basın toplantılarından birinde oyun sıkışırsa biz kimi zaman 4-4-2'ye de geçebiliriz demişti. Edin Dzeko'nun yanına farklı bir forvet atmak olabilir. Yani Dzeko çıkarıp Batshuayi'yi sokmak skor ararken bunun bir anlamı olduğunu ben düşünmüyorum. Bu sebeple Sivasspor mental anlamda kuvvetli olup çok iyi kapandığı bir maçı sürüklerse eğer 60. dakikalara kadar İsmail Hoca'nın da artık hamle olarak etki etmesi gereken bir maç olduğunu söyleyerek Migros Yemeğin sunduğu maç önü programının burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve tabii ki Sports Digital YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın.